Merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Ömür yarın gidiyor. Sizlere veda etmek istiyormuş. Ömür'ü artık içeride tutmak imkansız. Ömür bugün artık tepki olarak kum kabının önüne çişini yapmış. Şimdi çimlerin üstünde ve çok heyecanlanıyor çıkmak için. Maşallah çok iyi oldu. Şöyle azıcık açacağım göstermek için ama kaçmasını da istemiyorum. Şimdi hava soğuk. Çıkmasını istiyorum. Ömür. Maşallah çok iyi oldu. Tüyleri düzeldi. Salyası artık akmıyor. Ağzı iyileşti oğlumun. Ama çok sıkıldı. Şöyle kapısını kapatalım. Evet. Bana yardım etti Ömür. Ömür'le biz çiçek ektik. Bahçemizi suladık. Çimlerimizi kestik. Ömür, arkanı niye döndün bana Ömür? <laughs> Ömür bana küsmüş yine. Şöyle bakalım şuradan görebilecek miyiz? Ömür, o yerim senin güzel gözlerini. Maşallah oğlumu. Burada açamıyorum. Ömür'ü kaçırmak istemiyorum. Ömür bu güzel çimlerin üstünde yatıp yuvarlanmak istiyor ama tabii yani şu anda mümkün değil. Yine gelir tabii. Geldiğinde yatıp yuvarlanabilir burada. Serpil'cim iyi akşamlar. Hoş geldin canım. Serpil ablası bak Ömür var burada. Ömür yarın gidecek. Gitmeden önce şöyle sizlere bir göstereyim istedim Ömür'ü. Ülkücü kardeşim hoş geldin. Allah razı olsun. Serpil ablacığım, Serpil'in hobileri ablacığım hoş geldiniz. Vallahi ablacığım bugün hava çok güzeldi. 20 derecenin üstündeydi. Dün ve bugün gayet güzeldi. Dün çimlerimizi kestik. Bugün de Ömür'le biraz çiçek tohumu ektik. Ömür'ün yüzünü bir türlü gösteremiyorum size. Ömür bir bak bakayım. Açamıyorum kabinini. Gece gece çıkmasın istiyorum. Çünkü 2 aydır evin içinde kalıyor Ömür. Birdenbire gece soğukta kalırsa hasta olur tekrar. Çok akıllı oğlum ama ya. Hiç beni üzmedi. Veterinere falan o kadar rahat gidip geldik ki.
Nasılsınız? Serpil'cim nasılsın? Serpil abla nasılsın? İki Serpil'in arasında hemen dua edelim, dilek tutalım. <laughs> Öyle derler. Allah'ım sen kedilere güzel yuvalar yapmam için bana yardım et. Benim duam. Siz de dua edin. İki Serpil'in arasında dua edelim. Dilek tutalım, öyle söylerler. Evet, Ömür'ü görüyorsunuz. Ömür çok iyi görünmüyorsun ya. Aslında bir şey yapmasan da, kaçmaya çalışmasan da açsam. O kadar uslu ki. Ömür çok yaşlıymış. O Naci Bey hoş geldiniz. Teşekkür ederiz. Ülkücü kardeşim, amin diyorum duanıza. Serpil'cim çok teşekkürler. Serpil ablacığım. Serpil'in hobileri ablacığım diyeyim, karışmasın. Ablacığım değil mi? Diyor ki seni sormalı. İyi ki varsın. Kedileri çok demiş. Çok çok ne ablacığım? Çok seviyorum. <laughs> Maşallah Ömür o kadar mutlu ki böyle şu çimlerin üstünde yatıp yuvarlanmak için can atıyor. Ama işte bırakamıyorum henüz. Yarın akşam özgür bir şekilde gelir inşallah. Çünkü yarın Ömür'ü kendi sokağına götüreceğiz. Oradaki ablalara teslim edeceğiz. Onların orada kalıyordu. Daha çok onlar bakıyordu. Oraya götüreceğiz Ömür'ü inşallah. Onlar da çok seviyorlar. Onlar da çok merak ediyorlar. Dört gözle bekliyorlar. Her gün bana haber gönderiyorlar. Ömür ne zaman gelecek diye. Yarın inşallah onların da size videosunu çekerim. Onlar da kediler için bahçelerinde yer yapmışlar. Ve kış boyu ısıtıcıları çalıştırmışlar. Yani çok güzel yerleri varmış. Ben henüz göremedim. Eşim gördü. Eşim çok beğenmişti. Çok güzelmiş. Yarın onların da şeyini çekeceğim. Çok mutlu oluyorum böyle. Bizim Ömür özgür olmak istiyor. Veteriner hekimimiz de dedi ki eğer dedi Ömür'ün sizin sokakta gidecek iki kapısı varsa bu muhteşem bir şey dedi. Hayata çok iyi tutunur. Artık bırak dedi, hastalanmasın yeniden dedi. Çünkü bunlar özgürlüğe çok düşkün. Yeniden hastalanıyorlar. Yani güçlü gibi biliyorsunuz. Güçlü bana neler ediyor. Serpil abla diyor ki, Serpil'in hobileri ablacığım benim klavye kafayı yedi diyor. Vallahi abla benim de öyle. <laughs> Hiç önemli değil.
Serpil Karaağaçlı diyor ki videoyu bir ben mi izliyorum, beğenelim lütfen diyor. Aa, teşekkür ederiz Serpil'ciğim. Serpil'ciğim zaten beğeni rekoru kırmışsın. <laughs> Maşallah. Teşekkür ederiz ama elleriniz dert görmesin. Tırnağınıza taş değmesin. Tuttuğunuz altın olsun inşallah. Beğenen elleriniz hiç dert görmesin. Çünkü bu kediler de size dua ediyor. Yalnızca ben değil. Evet, Ömür'ü görüyorsunuz. Bir kısa böyle canlı yayın açalım dedik Ömür'le. Daha benim işim var bahçede. Biraz çiçek tohumu atıyorum. Fırsat bulamıyorum. Çok sayıda kedi var. Bakın lokum nereye çıkmış. Görüyor musunuz lokumu? Lokum da ta tepeye çıkmış babanın oraya. Bu şemsiyeyi sağ olsun komşumuzdan ödünç aldık. Hayvanlar bunun altında yağmurda çok rahat yemek yiyorlar. Çünkü biz garajı kapatamadık. Garajı kapattığımızda çok iyi olacak. Onlar daha rahat yemek yiyecekler. Yatsı ezanı okunuyor aziz Allah. Biz artık veda edelim sizlere. Ezanı dinlemek istiyoruz. Namazımızı kılacağız inşallah. Şöyle bir kısacık canlı yayın yapalım. Ömür'ü görün istedim. Yarın inşallah Ömür'ün videosuyla birlikte buluşuruz. Hepiniz Allah'a emanet olun. Çok teşekkür ediyorum destekleriniz için. Serpil'in hobileri ablam diyor ki Allah şefaat ya Resulallah, Allah kabul etsin amin diyor. Amin ablacığım. Ümit İnan selamun aleyküm demiş. Aleyküm selam, hoş geldiniz. Serpil Karaağaçlı, evet Serpil Hanım sağ olun var olun diyor. Ümit İnan çok gülüyorum demiş. <laughs> Gülüşünüz eksik olmasın yüzünüzden diyoruz biz de size. Hep gülün inşallah. Serpil'in hobileri ablacığım da el sallıyor, veda ediyoruz. Ve şöyle güzelce kapatıyoruz. Ömür'e lütfen dua edin. Hayata tutunsun. Karşısına güzel insanlar çıksın sizin gibi. Hep ona destek olsunlar. Sizlerin duaları benim kedilerime çok iyi geliyor. Ümit İnan gıdıklanıyorum demiş. Hadi bakalım. Serpil'in hobileri ablacığım amin demiş. Serpil Karaağaçlı da bize bay bay yapıyor. Hadi bakalım Ömür sen de hoşça kal. Ömür'e çok dua edin. Hepiniz Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Sağlıklı, mutlu, huzurlu kalın. Hayırlı, huzurlu akşamlarınız olsun. Allah'a emanet olun.